Merhabalar arkadaşlar, selamlar YouTube. Kanalımızın tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ben Ali. Arkadaşlar, öncelikle kanalımızın içerikleri hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Kanalımızda başta Türkiye'de bulunan Süper Lig ve PTT 1. Lig gibi dünyanın önde gelen liglerinin La Liga, Serie A, Bundesliga, Fransa Lig 1 gibi liglerin ve takımlarının son durumları hakkında maç yorumları ve analizleri kanalımızda bulunacak. Sezon öncesi hazırlıkları, takımların son durumları ve yaz dönemi transfer dedikoduları gibi konularda kanalımızda yer alacak. Bunun yanı sıra Euro 2020 gibi uluslararası arenalardaki turnuvalar, basketbol hakkında da içerikler kanalda yer alacak. NBA ve Euroleague hakkında yorumlar ve içerikler kanalda olacak. Arkadaşlar, yeni açılan bir kanal olarak sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Kanalı takip etmeyi, çekilen videolara yorum ve like atmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.